Öbürü nereye gitti? Bilginiz var mı?
Samsun'da evinin önünde silahlı saldırıya uğrayan emlakçı ağır yaralanırken iki çocuk annesi olan eşi ise hayatını kaybetti. Samsun'un İlkadım ilçesi Kapaklı Mahallesi'nde emlakçı Yusuf Taflan evinin önünde akrabalar arasında arazi anlaşmazlığı yüzünden silahlı saldırıya uğradı.
Tek otursun, tamam mı? Ama dediğimi yap ama.
Tüfek ve tabancayla açılan ateş sonucu çeşitli yerlerinden vurulan emlakçı Yusuf Taflan ve eşi iki çocuk annesi olan Fatma Özenç ağır yaralandı.
Eniştem. Öbürü nereye gitti? Bilginiz var mı? Bu hangisi? Yusuf.
112 ekipleri tarafından ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Fatma Özenç acil serviste hayatını kaybederken Yusuf Taflan'ın ise sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.
Bu kadar değil de bu kadar intikam ah! Ay bacaklarım bağı çözüldü. Ah yavrularım neredesin? Ah yavrularım!
Jandarma ekipleri olayla ilgisi olan akrabaları gözaltına aldı.